Biraz daha geriye gel.
İsmail Hocam, kayda giriyoruz. Çıkarken alacağız. Tamam. Hanif Hocam, biraz daha yavaş. Tamam.
Kartalı Spor Bilimleri Fakültesi'nin bahçesinde bir ağacın üstünde tünemiş olarak gördük. Daha sonra hareket yaptık fakat hiç kartal hareket etmiyor. Ağacı sallayınca yere düştü. Sonra gittik, yakaladık ve halsiz olduğunu görünce de yaban hayatına getirdik.
Yaban merkezimize getirdiklerinde kartalımızın güçsüz, halsiz, yorgun olduğunu hissettik ve kırgın olduğunu hissettik. Daha sonra bizim muayene odamıza aldıktan sonra gerekli muayeneleri yaptığımızda göç yorgunu olduğunu gözlemledik. Gerekli bakım ve besleme ve tedaviyi, sıvı elektrot tedavisini verdik ve vitamin ve mineral takviyesi yaptık. Ve gün içerisinde de biraz kendine geldiğini gözlemledik. Daha sonraki süreçte bunlar etçil hayvanlar olduğundan dolayı bunlara etle besleyerek yaklaşık 3 haftadır kondisyon ve skor olarak güçlü bir şekilde olmalarını sağladık. Ve şu an sağlığına kavuştuğundan dolayı da bunu yaban hayatıyla bugün buluşturacağız. Tabii orman kartalı olunca Afyon'da Beşiktaş takımımız aynı zamanda dernek başkanımızı çağırdı, Kemal başkanımızı. Onlar da sağ olsunlar bir farkındalık yaratmak amacıyla Afyonkarahisar Üniversitesi Yaban Hayatı Kurtarma Rehabilitasyon Merkezi'ne dikkat çekelim diye onları da çağırmış olduk.
Ben de kartal açtım. Hadi gitti.